Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık abi? Bu köye yerleşmiştik. Ee, demir falan bulduyduk. Ama kömürümüz yok abi. Neyse bir şey demek istemiyorum. Şimdi şöyle bir... Ulan akşam olmuş. Köylüyle yayın yatıyoruz. Allah kahretmesin, yat yat. Gece boyunca uyuyor, tamam abi. Şimdi abi bugün ee, bu arada yorumlarda ben birkaç bir şeyler soruydum abi, sorduydum. Birisi ee, şu obsidyen taşını diyor galiba. Obsidyen taşı önemliymiş. Bunun böyle bir şey yapıyor, yapıyormuşuz. Ee, bununla biz başka bir tarafa falan gidiyormuşuz dünya olarak. Vallahi şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Tamam, buna bir ilerleyen zamanlara bakarız biz. Abi biz şimdi hiç zaman kaybetmeden şöyle bir ee, gidelim. Maden arayalım ya. Şu maden olmazsa olmaz. Bu kim lan? Sen kimsin kardeşim? Kapıyı kapattım, sen tanıdık biri misin? Ağzına çakarım yumruğu ha. Sen kimsin lan? Geldi bir anda karşıma geldi öyle. Neyse ya, takmayalım arkadaşlar. Şimdiki. Aa, havuç olmuş. Bu bana hiç tekin biri gelmedi ama. Neyse arkadaşlar, bazen her şeyi takmamak gerekiyor. Yani şey olmayın ya. Nasıl desem. Anladınız siz yani. Lan diyecek bir şey olmadı neyse. Şimdi abi biz ne yapalım? Oğlum bana doğru geliyor ha. Geliyormuş. Yo. Gel. Bana niye geliyor abi? Oh! Vay yavşak vay. Lan iyi ki de evin orada gitmemişim la. Evi havaya uçurdu bu yavşak. Oğlum bazen hakikaten yani şey olmak gerekiyormuş. Ön yargılı olmak gerekiyormuş. Yarım saattir bu kelimeyi söylemeye çalışıyorum. Vay cibiliyetsiz vay. Ağzını kırdığımına bağlı sen lan. Geldi patladı ya la. Oğlum size söylemiyorsunuz abi şöyle şöyle şeyler var diye. Az kalsın kendi kendimize ele veriyorduk ya. <laughs> Allah Allah. İlk defa böyle bir şey gördüm. Neyse. Şöyle mumları arıyorum. Şu mumlar, pardon, bu meşale miydi? Bu meşale galiba. Abi cahiliz ya. Vallahi. Şuradan gidelim. Bana meşale lazım bol bol. Oo bak burada bir sürü var. Şunu ver bana. Hatta şuraya direkt kır anasını satayım. Heh. Daha düşüyormuş zaten ha böyle yaparken. He. Tek tek almaya deneyecektim ben de. Şunu da ver. Oo. on dört. Şunda on sekiz oluyor.
Heh. Şunu at. Bunda bir işimiz yok hocam. Bu videoda bayağı bir şey yapacağız ya aynen. Evet bayağı bir mum aldım ya. Güzel güzel. Bunlar yeterli olur değil mi arkadaşlar? Tamam şimdi şöyle bir gidelim. Köy, e, öf, köy demişim, maden arayalım arkadaşlar. Burada bir şey var mı lan? Şunu ver. Bu neymiş? Torpak. Ha toprak. Ne torpağı anasını satayım lan. Şimdi bizim şeyimiz yok. Ya acaba biz bu şeyleri acaba düşünüyorum hani. Oğlum dışarı ne oluyor anasını satayım ya. Biz bu acaba demirleri falan ee, ne denir ona? Tahtayla eritebiliyor muyuz ya? Hiç düşünmedim onu bak. Bakacağım ben şimdi. Koy abi. Mesela ee, şu. O oluyor galiba. Ana. Gerçekten oluyor galiba la. Bir dakika şunu bir dönüştürelim abi. Gerçekten oluyor gibi ha bakayım. Aa evet oldu. Güzel. Bana onların iki tanesini de alayım abi. Takas diyor. Oo bayağı bir şey veriyor lan. Sen benim evde kalsana ya. Sen ne veriyorsun? Sen ya sen yok seninle uğraşılmaz. Heh tamam. Güzel. Şimdi abi yapalım şu şeyimizi. Şöyle. Şöyle. Şöyle olması lazım. Evet. Bu sanırsam bunda biz altın, ee, demir, zümrüt tarzı şeyleri kasıyormuşuz. Alabiliyormuşuz. Yani taş kazmayla demir falan alınıyor sadece. Kömür falan. Yani bu demir şey kazma önemliydi kısacası. Şimdi maden aramaya gidelim. Bu arada maden bulamayacağımız ben de biliyorum ama işte yapacak bir şey yok. Ya milletin önüne koskoca madenler çıkar. Bana bir şey çıkmıyor ya. Buraları kes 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 kes. Abicim nerede bu maden ya? Ya öf başlayacağım böyle işe ya. Aa şurada bir şey var, dur dur. Oo bu ne la? Şöyle eğilebiliyor muyuz? Heh. Eğilince düşmüyoruz diye biliyorum ama inşallah yanlış. Aha demir buldum. Bunlar ne? Ne bu? Ya ne olduğunu göster bana. Tarif marif deme anasını satayım. Ha kömür. Tamam. Çok güzel. Bu arada böyle madenler çıkıyor muydu bu oyunda ya? Bilmiyorum ki o yüzden <laughs> soruyorum. Neyse tamam bunları bir alalım biz. Ya ne kadar çok çıkıyormuş bundan da la. on iki tane buldum abi. Şurada var. Aman düşmeyelim ölürüz. Yani bence ölürüz.
Tamam. yirmi bir tane oldu. Bu yeterli mi acaba? Bence buradakilerin hepsi ben alayım. Ne dersiniz arkadaşlar? Alayım mı almayayım mı? Al gitsin ya. Ne zararı olacak sanki. Kömür de kardeşim bu. Nasıl bir zarar olabilir ki bize? Yer kaplar en fazla. O yani başka bir şey olmaz diye düşünüyorum ama. Ne la bu? Heh. Şu var. Aha. Burada az var galiba. Değil mi? Bitti mi? Hay anasını satayım. Bura yeter lan. Heh. kırk tane aldık abi. Hayırlı olsun. Ben aşağıya nasıl ineceğim? Bana birisi yardım etsin. Lütfen. Ben nasıl ineceğim lan aşağı? Hiç düşünmedim de ona. Allah Allah. Şöyle gaza gaza kıra kıra gitsem aşağı. Olur mu acaba? Allah dur dur dur. Heh. Tamam. Şimdi şuraya kıralım. Of. Korktum az kalsın gidiyordum ha. Demir görmüştüm ben. Allah Allah. E abi. Demir vardı burada. Biz yanlış görmedik arkadaşlar. Demir vardı. Oyun bizi yiyor bence şu an. Bizi yiyor musun oyun? Şuraya in. Düş ama can gitmesin. Can gitmesin işte ya. Ya yanlış görmedim ben değil mi? Demir vardı sanki. Kömür var orada. Ama kömürlük bir işimiz yok. Aha demir. Güzel. Biraz fazla verse keşke ya. O fazla veriyor galiba. Kazma kırıldı lan. Lan kazma kırıldı. Kazmayı ver he. Cibiliyetsiz. Şöyle. Şöyle. Yok yok. Şunu ver. Oha bayağı bir şey çıktı lan. Oh maşallah maşallah. Şimdi biz ne yapalım? Şuradan. Sen kimsin lan? Tipi gördünüz mü abi? Senin hiç gözüm tutmadı, haberin olsun bak. Çıkışa gel lan. <laughs> Kim lan o? Zombi mi acaba? Oh öleceğim öleceğim abi, dur abi dur abi dur. Kalpten gidiyordum lan. Şurada sanırsam düzlük var direkt. Düşmüyoruz. Allah belan. Merhaba abi. İyi günler. Sen kimsin lan?
Bana bulaşmayın, ne yapıyorsanız yapın. Ben nasıl alacağım ki sizi? Ben dövüşmem gerekiyor sizinle ya. Şöyle yapsak. Bak bak bak, tiplere bir bak. Şu tipe bir bak. Şuradan yol yapacağım kendim arkadaşlar. Bir şeyler deniyoruz ama kesin bu işin sonu Jortingenstraße olacak. Adım gibi eminim. Aha. Nereye geldim ben? Sen kimsin lan oğlum? Senin tipini hiç beğenmedim ben ha. O ne la? O ses neydi? O bu ne yap? O! Aa, birbirlerini dövüşüyorlar. Bu niye bana bakıyor lan dik dik? Şu mor mora çok uyuz oldum ha. Şunu yiyelim abi. Beyler çok yanlış şeyler yapmış olabilirim. Ha, cadıyla bir şey. Cadıya benzemiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Birbirlerine girdiler. Ben izliyorum. <laughs> Oo, aldı, helal olsun abi. Ben de seni alayım mı? Gel lan buraya. Aa, vallahi aldım lan. Oo, çok güzel, çok güzel. Ben ne yaptım şimdi? Bende bayağı garip garip eşyalar var. Şunları bir bırakayım. Bunlar herhalde garip grup şeyler. Hiçbir şey bilmiyorum yani şu an. Bu ne yapıyor? Bu nereye atıyor? Mal mı la bu oyuna? Ya at gitsin bunları. Bu ne ya? Şu ne? Ok. Bu lazım olabilir belki. Ne yapıyoruz şimdi abi? Ne yapayım? O ne? Altın al, altın gördüm ben orada arkadaşlar. Gördünüz mü siz de? Burası niye böyle bir de? Tamam. Güzel. O on bir dakika olmuş abi. Hayır ya. Ben şuraları alıp geleyim. Şimdi ben nereye geldim? Neresi burası ya? Allah Allah. Oo, bura baya bir karışık bir mekana benziyor hocam. Allah'ım ne olur düşmeyeyim. Düşersem büyük ihtimalle nane yerim ama. Kesin bu karakter düşecek, çok mal bir karaktere benziyor. Abo! Uf! Lan dur oğlum, sen mal mısın, manyak mısın? Yok bu ne ya? Bu kendi kendini öldürür. Bunları beni öldürmesi gerek yok ki. Karakter kendi kendini öldürür yani.
Hı hı. O demir. Abi demir var. Atlayayım mı aşağı direkt? Ne dersiniz? Çok riskli olur mu ya? Cık. Nasıl inebilirim? Şuraya koy şunu. Bak taktik izleyin abi, bak taktik. Bunların hepsi taktiktir. Öleceğim, taktikten bahsediyorum. Ah, aa vallahi indim lan. Huhu. Abi yapıyoruz sporu ya. Güzel. Bayağı bir demir varmış la burada da. Keşke yanıma soba alaydım. Neyse tahtam var, soba yaparım ben. Direkt. Allah'tan o kadarını biliyoruz yani. Ee, o zaman hepten nane yedik bilmeseydik eğer. Güzel. Şunları ben alayım geleyim hemen. Evet, orayı da aldık abi. Heh, şurası var. Arkadaşlar bir otuz yedi tane demir falan buldum. Bunlarla biz ne yapabiliriz ya? Ulan kazma kırılacak ya. Vallahi kesin kırılacak bu kazma. Oğlum şuraya girsene, sen ne abuk sabuk yerlere gidiyorsun lan mal. Allah Allah. Aha gene bu tipsiz. Gene bu tipsiz. Ne haber canım benim? Bir, biri ok attı. Aha. Ne yaptı lan mal? Oh! Lan manyak. Ne oldu orada? Oo, ok atıyor. Nasıl alabilirim arkadaşlar onu ben? Aşağı ineyim mi? Oh! Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Nasıl olacak ki? Vallahi öleceğim. Adam beni araya aldı, öleceğim. <laughs> Adam aşağı vurdu. <laughs> Adamı bir vurdum, adam aşağı uçtu lan. Bu kim lan? La bebe bebe zombi. Bu ne anasını satayım? Bir git. O ne yaptı? <laughs> O da mı öldü acaba? Ne bakıyorsun kardeşim? Film mi çekiyoruz lan burada? Kafanı kafarım ha. Evet ben ne yapayım beyler? İnim mi aşağı? İnim mi inmeyeyim mi? O öleceğim. Ne yapacağım ben ya? Şunun altını kırabiliyorum. Aha kırabiliyorum, dur. Onu aşağı atacağım ya, dur. Düş bakayım. <laughs> Of, ne yaptı la o? Oğlum kendi kendine öldürdü tam malsın ha. Normalde buraya düştü bu mal. Geri zekalı ya. Şimdi bize düşeriz. Reis merak etme, ben yanına gelirim ha şimdilik. Bu karakter çok fazla yaşamaz.
Aha. Bak. Oturalım la, oturamadım. Bir şey yok. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sa lan! Vallahi kalpten gideceğim bugün ha. Abi ya bu ne ya? Ben vallahi oynamayacağım en sonunda. En aşağı inesim var da. Huh, huh. Sakın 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 düşme. Üf. Düşüyorduk lan. Tamam şuradan insek yavaş yavaş. Aha burası boşlukmuş. Şuraya gıra gıra inelim. Bence bunun altı dolu. Bence dolu. Boşsa ben direkt ölürüm yani. Net ölürüz. Aha! Ölmedik. Çok güzel. Şansı yaşıyorum yemin ediyorum. <laughs> Adamı da aşağı attım. <laughs> İskelet vardı, onu da aşağı attım lan. Gel lan buraya. Oha bu ne burası böyle? Allah Allah bu ne böyle garip garip yer ya. Üf, başlarım böyle işe lan. Bence burası doludur. Burası boş olmaz. Bak. Kim ulan o? Sen kimsin lan? Lan abi dur öleceğim abi. Vallahi ben Üf, öleceğim. Şuna şuraya. Tamam. Burası doludur. Aha öldük abi. Abi o kim? Abi ne oluyor? Dur. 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 Uf. Çok vuruyor. Lan. Oh. Abi araya aldılar beni ya. Yeniden doğ, yeniden doğ. La ben neredeyim? Abi evde doğdum ben. Abo. Ne yapacağız şimdi biz? Şansıma tüküreyim ya. <laughs> İkisi bir araya aldı beni ya. Neyse arkadaşlar, bu bölüm böyle olsun. Bir dahaki bölüm gider bakarız oraya. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.